Hocam
Rüyasında gördüğü
Elhamdülillah.
Şu mikrofonu biraz indirebilirim.
Onu daha sonra anlatırım.
Kıymetli basın mensupları, Kayseri İl Müftülüğümüzde hanımefendi aslen Alman vatandaşı, babası İspanyol, annesi Alman vatandaşı ama Almanya'da ikamet ediyorlar. Önceki dini Hristiyanlık, kendisi otel işletmeciliği bölümünde öğrenci olarak devam ediyor eğitimine ve Almanya'da bulunmuş olduğu bölgede komşusu olan Müslüman aileyle diyalogları sebebiyle onların Müslümanlıklarını görünce kendisi karar veriyor Müslüman olmaya ve süreç bu şekilde gelişiyor.
لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا.
İhtida merasimlerimizde hepinizin bilgisi olduğu üzere şimdi bir insanın mümin olabilmesi için neleri bilinmesi, nelere iman etmesi gerekiyor?
Was man
Onunla ilgili bilgiler vereceğiz. Öncelikli olarak Allah'ın varlığına ve birliğine iman etmek.
Man muss auch glauben, dass es einen Gott gibt und an ihn glauben.
İkincisi Allahu Teala'nın insanlara peygamberler gönderdiğine iman etmek.
Und dass Gott auch Propheten auf dem Leben geschickt hat für uns, besonders
Hazreti Adem'den itibaren
von Hazrat Adam.
Hazreti Musa, Hazreti İsa, bütün peygamberler biz iman ederiz.
Alle Propheten glauben und an den
Bu peygamberlerin en sonuncusu ise
Der letzte ist Muhammed.
Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Yapmamaları gerektiğini, nelere inanıp nelere inanmamaları gerektiğini
Was zu glauben soll an was nicht und
anlatan kitaplar göndermiş. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi. Zeynep Hanım'a olduğu gibi aynı şekilde dünyada hidayete ulaşması gereken milyonlarca, milyarlarca kardeşimize de hidayet nasip eyle ya Rabbi. Evet, Bismillahirrahmanirrahim.
Guck mal da.
Hocam buraya.
Bundan sonra tek tek gösterelim. Bu İslam'a giriş Muhammed Hamidullah'ın.
Waren. Und da habe ich deine Mutter ja beten gesehen. Und dann habe ich die Religion kennengelernt durch dich, durch meine Freunde.
Küçük yaşta bizim evimize geldiğinde annemi namaz kılarken görmüştü. Ondan etkilendi. Ondan sonra çevresinde Müslüman arkadaşları olduğu için hayatlarını gördü, yaşantılarını gördü ve etkilendi ondan.
Und danach hatte ich ja die Religion besser kennengelernt und dann auch diesen Traum gehabt.
Dinimizi daha yakından tanıdı. Ondan sonra bir rüya gördü zaten. Yani hoca gördü, camiyi gördü, oraya gittiğini gördü, ziyaret ettiğini gördü. En çok da zaten rüyası etkiledi onu.
Und dann habe ich mich dazu entschlossen, weil ich dann mich mehr informiert habe, ob ich dann das mache. Und dann habe ich gesagt, dass ich es mache.
Ve kendini daha iyi hissetti. Ve zaten önceden de kendi dininde bir şeylerin eksik olduğunu fark etmişti. Ve ne kadar çok İslam'ı tanımaya çalıştıkça kendini daha iyi hissettiğini anladı. Also warum du geweint hast, was du gefühlt hast.
Ich habe eher einen Traum gehabt, wo ein Mann zu mir hergekommen ist und meine Hand genommen hat. Und ich habe ihn einfach gesehen.
Gördüğü rüyasında bir hoca görmüştü. Onun yanına gelip onu götüren, camiye götüren. O hoca diyor gözümde canlandı ve o rüyamda gördüğüm hoca bu hocaydı dedi. O yüzden duygulandığını söyledi.